Bana mı bakıyorsun sen? Arabana cips mi yediriyorsun? Bak mısır. Hadi arabana mısır yedir. Otur. Hadi yedir arabana mısır. Al bakalım. Tamam, hadi arabana yedir bakalım mısır. Ayıktan mı yedirdim pofuduk? Çok güzelmiş, çok beğendim. Ben de yiyeceğim. Araba da istiyor. Arabayı da ver. Telefonla arabana da ver. O da istiyor. Mısır ver ona da. Evet, onun çok karnı acıkmış. Hadi ona da yedir biraz mısır. Çok da güzelmiş. Çok beğendim bu mısırları. Yaramaz ayı. Oo, çok karnım doydu. Çok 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 güzelmiş. Oh. Ama telefonu hiç yedirmedin. Telefonun karnı aç kalmış. <laughs> Düştü. <laughs> Telefonu da yedir. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Karnım çok doydu. Arkadaşlarına bay bay yap. Bay bay çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.